Terör Türkiye'yi hiçbir zaman bütünüyle rahat ve huzur içinde seçim yapmak imkanı vermeyecek şekilde tehdit altında tuttu. Türkiye demokratik bir hukuk devleti olarak hem terörle mücadele edecek hem de demokratik hukuk devleti kuralları içinde seçim gerçekleştirebilecek güce sahiptir. Evet, şu anda bir seçim hükümeti, dolayısıyla AK Parti, tek parti hükümeti anlamında bir hükümet yok. Ama bilinsin ki seçim güvenliğiyle sorumlu olan bir hükümet var. Ben ilk Bakanlar Kurulu toplantısında arkadaşlara, bütün Bakanlar Kurulu'ndaki bakanlara seslenerek şunu söyledim. Bir, bu bir anayasal sorumluluk hükümetidir. Hepimiz anayasal görev yapıyoruz. Burada parti kimlikleri değil, anayasal sorumluluk üstlenen kimliklerle buradayız. Seçim güvenliği de bu anlamda bizim üzerinde titizlikle çalışacağımız bir husustur. Kimse tereddüt etmesin. Terörle mücadele etmeye de kararlıyız. Seçimi de en güvenli şartlarda gerçekleştirmeye kararlıyız.